Herkese merhaba arkadaşlar, ben ve bugün sizlerle birlikte Super Dark Deception oynayacağız. Daha sonra böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı, atmayı unutmayın. Ve yeni oyun diye pat diye başlıyor, ben oynadım tabi. Yeniden oyun başlasın mı diyor. Evet. It is done home me fight diye bir şey söylüyor. Darkest. Bu konuşmayı geçeceğim.
Oh, come it's you can't, but if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit.
Bütün herkes biliyordur bu oyunu. Dark Deception. Bilgisayarda oynanan, ben de bu oyunu çok oynamak istiyordum. Ama çok oyunu oynamak istiyordum. 3D olanı, 2D değil.
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these walls.
Birinci Nightmare Portal hazır mısın diyor.
Find them and bring them to fail, and you'll find there are fates far worse than
O zaman atılıyor. Kaybedersen diyor sonsuza kadar ölürsün diyor. Ben ölmem. Ölürüm de. Böyle bir oyun arkadaşlar o. Burası kapalı. Böyle chapter chapter olarak gidiyor. Bu chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5. Diğeri de chapter 6, chapter 7, chapter 8, chapter 9, 10. 10 tane chapter var. Bunların hepsini tamamlamamız gerekiyor. Bölüm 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 diye. Birinci bölümden bahsedecek maymunlar diye. Bir şey yok burada. Böyle düz ilerliyoruz. Ve maymunlar oyun açılıyor. Maymun bölümü Misket Hava diyor.
What a charming little hotel.
Otelmiş burası bayağı yemin konser ve geldi.
Bring back any memories.
Korkmadım bundan, kim bundan korkan kesin bu oyunu oynamış. Hayır, asıl korku oyun veren diye bir şey duymasın korku veren. Bu da maymun vardı gitti. Atır atır susam atır diyor, asansöre bineceğiz. Şu asansöre binsek olmuyor mu ya? Başka asansör. İlla buna mı?
Going up? Now listen closely.
Burada
Each crystal is a random here.
burada oyunu anlatıyor. Ben size oyunu anlatacağım. Bekle, bu bitsin.
Enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
Bir şey olsa da. Şimdi yanında tabloda 280 tane elmas toplamamız gerekiyor. Şunları bir alayım. 1 başlıyoruz. 1 2 3.
Öyle tüm oyunlarda böyle. Geliyor. Oyun sesi çok fazla. Ses. Aç. Ananı. Ananı. Ya korktum ya. Önüme çıkıyor. Yukarı kaçamadım ya. Neyse bu sefer bu yandan gideyim. Üst katı böyle bir şey arkadaşlar. Sarı alacaktım, alamadım ya bunun yüzünden. Ananı bu da. Lan yeter yeter. Oha. Sıkıştırıyorlar hile ya. Bende bir daha fazla olsun. Bende de bir daha fazla olsun. Elmas zaten bunlar mı sıkıştıracak ya? Diğer taraftan gelecek kesin bak. Alsana elması ya. Bir yerden geliyor da buraya yerden geliyormuş. Alamadım. Kırmızı elmas gitti. Lan alacaktım, niye gidiyor o? Açılmadı o kapı. Açılma, kilitli. Bazı kapılar açılıyor o kadar. Bu kapı açılabilir. Bakalım açılacak mı? Açılmadı. Bazı kapı açılıyor. Bazı kapılarda maymun çıkıyor ya. Niye atmaya çalışıyorum? Kapılarda maymun çıkıyor ya. Al sarı. Alacağım. Aldım be sonunda be. Aha bu da maymun, maymun ne haber? Bok gibi değil mi ben de? Hadi ben gidiyorum. Kaçsana oğlum, ben niye burada gidiyorum? Elmas var, niye burada gezmeyeyim? Almam lazım bu elmasını hemen. Lan saçım kasınıyor, oynayamıyorum. Adam geliyor. Ananı sikeyim. Ödüm koptu, yeter be. Allah canım yetti, kaybettik. Tontin ama no S rank. No S rank almayacağım. Onu almazsak ne olur? Level'i bitirim daha iyi. Ersem öldüğümde onu almayacağım ben. Zaten almayacaktım. Su atılabilir mi? Atılamaz. Ne atsın ki? Ana o da. Aa, geliyor. Yakında yakında, dibimde dibimde, git. Hem de böyle yerlerde en çok küçük olduğum şey. Burada çok elmas var ve alamıyorum maymunların yüzünden. O yüzden hızlı olmam lazım kosmak için. Kos ya da öyle oyunun ismi. Kosmazsan ötesi zaten. Git git.
Kırmızı elması bir alamadım var ya. Şimdi alsam ama aldım. Haritada canavarlar gözüküyor. Bu daha çok. Bu çok işime yarayacak. Canavar önüme çıkacak mı çıkmayacak mı buradan anlaşılıyor ve buradan geliyor bir tane. O fake. Bir tane bug'a girmiş orada. Neyse keşke girseymiş. Al. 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 Alsana. Bak kaç. Geliyorlar. Bunu almak isterdim de alamam ki. Açılmadı, açılmadı. Niye derinin kapıları hep kilitli oluyor? Bu kapı %100 açılacak bak. Evet. Ben buradayım. Ben duvarın içindeyim. Gelin. Ben duvarın içinde değilim lan. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, şaka yaptım. Ben şaka yapmam lan. Hayır. Adamlar burada. Buradalar. Gidin lan. Gidin lan başımdan. Az bak, bazı duvarlara çıkıyor ya. Oyunun sesi yok bu arada. Ana yeter daha. Al şunları. Üçü de benim peşimde, çok iyi. Koş. Bak arkadaşlar, inşallah bana fake atmazlar. Ve atmadılar. İyi o zaman. Aynı mantık burada da var mı yok? Var da. Tabii. Var, aynı mantık burada var. Gelin maymunlar gelin. İnşallah fake atmazsınız. Alamadım, elması alamadım ya. Ya alamıyorum elması ya. Aldım.
Gathered all of the soul shards.
Alamadım ya. Delireceğim ya.
The ring piece is now exposed.
Maymunlar maymun. Aha!
This will go well.
Geliyor. Geliyorlar, git.
Get to the ring piece before Mr. Monkey finds you.
Bak gidin alalım yoksa. Gidin dedim, geldiler. Oh. Kaç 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 kaç. Yok kaç bir tamam.
Shoot, he knows you're here now.
<laughs> Gidiyorum ben.
You need to escape.
Yok.
Get to the portal. Hurry!
Gir.
Gidiyoruz bu lanet yerden ya. Şimdi ben böyle yavaş yavaş gidemiyorum. Haritayı kapat ve zaten arkamızda koşuyorlar koşuyorlar, yakalayacaklar yoksa yakalayacaklar, çok güzel. Yakalayamadılar. Vallahi. B. Birinci bölümümüz bitti, hadi hayırlısı.
Good. And I see met my friend.
Güzel iş diyor.
Do not listen.
Sakın onu dinleme diyor, yoksa çan çıkışırsın diyor.
Pay no attention
Hayır, onu sakın dinleme diyor, boş yapıyorlar.
Place it at the altar.
Ha, tabii ki de dinleyeceğim, neden bilmiyorum. Kaç, buradan kurtulmak için dinleyeceğim. Git. Ha, git.
So the legend goes.
Uğraşamam sonra. 10 dakika oldu.
Eight more pieces.
Yeni bir portala hazır mısın diyor. İkinci portalımız açıldı. Girek mi? Girsek de bile oynayamayız ki arkadaşlar. Çünkü bir girek. Ve end of demo bitti arkadaşlar. Sona bak. Demo böyle demo devam edecek diye bir böyle bir son yapmışlar. Bir daha New Game demiyorum. Continue değil, devam edemiyorsunuz. Maymun oynamak istiyorsanız tekrardan replay de tekrar deyin. Ve bu da oynamanız istedi. Bak yine bunu oynamak istiyorsanız yine ikinci level oynadıktan sonra bu da çıktı. Bu da bu da. Evet arkadaşlar, sanırım bitti oyun. Daha sonra böyle video istiyorsanız like kırıp abone olmayı hiç unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.